ABD'nin Boston şehrinde Ermeni Soykırımı Adalet Komandoları tarafından 1982 yılında şehit edilen Türkiye Fahri Başkonsolosu Orhan Gündüz, Somerville'deki evinin önünde arabasına binerken vurulduğu sokakta ve Forest Hill'deki mezarı başında anıldı.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
39 yıl önce bugün Fahri Başkonsolosumuz Orhan Gündüz, iş yerinden evine dönüş yolundayken bulunduğumuz noktada arabasının içinde trafikte beklemekteyken teröristlerin kalleş saldırısına uğramış, olay yerinde şehit olmuştur.
Boston Başkonsolosluk görevlileri ve Türk-Amerikan Toplumu, Azerbaycan Toplumu, New England Türk Öğrenci Derneği, Orhan Gündüz Memorial School Müdiresi ve Azerbaycan toplum temsilcileri de katılarak duygularını anlatan konuşmalar yaptı. Boston Başkonsolosluk görevlileri ve Türk-Amerikan toplumunun katıldığı anma programında konuşan Boston Başkonsolosu Ceylan Özen Erişen, Gündüz'ün hayatına dair bilgilendirmelerde bulundu ve bir diplomata yapılan bu menfur saldırının hak ve adaletle hiçbir şekilde bağdaşmayacağını dile getirdi.
Bugün hepimiz için zor bir gün, ağır bir gün. Our minds, however, are full of thoughts. These thoughts should be contemplated. Our words should be carefully chosen. We remember Mr. Orhan Gündüz on the 39th anniversary of his death, of his martyrdom. He fell victim to a cruel terror attack on this day in 1982, at this very point that we are standing now.
Erişen, bir diplomatın saldırıya uğraması temsil ettiği değerler bakımından şahsına değil, taşıdığı tüm değerlere yapılan bir saldırıdır. Bu değerler barış ve halklar arasında uyuma yönelik değerlerdir. Eskiden terör unsurları kullanılarak gerçekleştirilen bu saldırılar günümüzde siyasi faydacılık şeklinde devam etmektedir, dedi.
And a true leader for his community.
Şehit diplomatın suikaste uğradığı yol kenarında saldırının gerçekleştiği saat olan 18.30'da yapılan saygı duruşu ve okunan İstiklal Marşı'nın ardından hain saldırının gerçekleştiği noktaya çiçekler bırakıldı. Gündüz, Forest Hill Müslüman Mezarlığı'ndaki kabri başında da anılırken, Diyanet İmam Buhari Cami Din Görevlisi Ömer Faruk Ünal önderliğinde Ermeni terör örgütlerinin hedefi olan tüm şehit diplomatlar için Kur'an tilaveti okundu ve dua edildi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.